Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda neredeyiz? Kınık'tayız, Poyracık'tayız. Yılmaz Çetin ve Yalçın Çetin'in pamuk arazisindeyiz. Yılmaz abi, Yalçın abi merhaba, öncelikle nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Hüseyin biraderim. Öncelikle hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Burada pamuk arazimiz var. Yaklaşık kaç dekar burası?
43 dakika.
43 dekar. Burada 100% gübre siyah toprak tabandan kullanıldı.
Evet.
Ve besleme grupları kullanıldı.
Doğrudur.
Şimdi yıllardan beri siz burayı ekip biçiyorsunuz.
Doğrudur.
Ne gibi farklılıklar oldu Yılmaz abi? Onu bir açıklayabilir miyiz?
Vallahi fark.
Çiftçilerimiz pamukta görsün.
Tabii. İlk önce bak farkı şöyle bak. Hem sık bak. Hem sık bir de hem şu verime bak maşallah, görüyor musun? Bak şu elmalara bak bak.
Her taraf yumuk dolu maşallah.
Bak. Bak görüyor musun bak.
Tepesine kadar.
Yani biz böyle bir şey görmedik ya, görüyor musun? Bak
Bak, şuraya
Yani
yani
yumuğa bak.
kozalara baktığımız zaman
tabii.
Her taraf tabii döşeli.
Yo bu sık bak, bak şimdi bu sıklıkta böyle koza göremezsin yani. Anlıyor musun? Bak.
Tepesine kadar yumuk maşallah. Bak şuralara bak.
Yani her tarafı yani nereye gidersen git görüyor musun?
Her taraf yumuk.
Çek.
maşallah maşallah bakın. Ve kozalar büyük.
Baba bak gel gel.
Aynen öyle.
Şöyle bak döşeme taşı gibi görüyor musun?
Bakın.
Yani güneş tabii yok yok güneşte
Yani bir yerinde bir çekim yapmıyoruz arkadaşlar.
Her taraf aynı bak.
nasıl gösteriyor bilmiyorum ama bak şimdi yani süper.
Her taraf bak süper. Şuraya bak. Maşallah.
Bakın. Yakından alalım şöyle.
Tabii.
Şuraya bak.
Artı
Bakın arkadaşlar kozalara.
Maşallah maşallah maşallah.
tabii artı yan dal
Bak her taraf döşeli tabanına kadar bak. Tabandan yukarı kadar.
Maşallah. Bir de en büyük alt kozayla üst koza bir.
hem bir de
Aynı aynı. Hepsi aynı.
Büyük.
Taban üstüne kadar aynı maşallah.
tabii tabandan başlıyor. Mesela
Kimyasal bir gübre kullandık mı tabandan?
Yok.
yok tabandan hiç kullanmadı.
Başka hiç gübre yok. Sadece 100% gübre var. Dekarda bir torba.
Sadece %100 gübre siyah toprak.
Evet.
Artı bak şimdi mesela şu kozanın canlı oluşu, canlı parlak elmalar. Elmayı görüyor musun bak şimdi? Bir de artı 5 çentikli bak. 1, 2, 3, 4, 5. Genelde bu 4 çentik olur.
Bunlar önemli.
Tabii önemli olmaz mı? 4 tane de bir tane fark eder. Şimdi bak 4 tane bir çentik, 4 tane bir gobak fark ediyor. Zaten kilo öyle alırsın fazla. Sen boyuna aldanmayacaksın. Boyuna bak şimdi, çentiğine bak şimdi.
Evet.
Doğruna bak şimdi. Her taraf doğru sıkılı zaten bu.
Bakın arkadaşlar burada yani orayı buraya çekim yok.
Evet.
Sağlı sollu her yeri açıyoruz.
Her yer aynı. Bak şuraya bak, şuraya bak.
Bakın.
Tabii
Maşallah.
Şuraya bakın.
tabii.
Şuraya bak.
Tabii.
Maşallah. Her yer aynı bak.
Bakın. Buraya bakın. Her tarafı dolu.
Yok bak hem sık hem sık görüyor musun?
Her taraf bak. Nereye gitsen aynı bak. Maşallah.
Maşallah maşallah. Yani pamuk üretimi yapanlar, çiftçilerimiz bunları görsünler.
Tabii. Tabii. Tabii tabii. Hem bak hem sık hem
Aynen öyle. Maşallah.
Maşallah.
döşeme gibi. Çok güzel.
Bir de boğum araları da kısa.
Boğum arası da kısa. Tepeye kadar
Ya önemli olan o şimdi bak çok boy yapmış şey değil. Bak şu üst tarafa bak mesela bak. Bak şurada.
Tepe koza.
Tabii şu tepe kozları görüyor musun? Bak yan dalları şunları. Üst ne demek bu ucuna kadar koza yapacak yani.
bak tepeleri bile doldurmuş bak.
Maşallah.
Bak maşallah.
Maşallah bakın.
Evet.
Bak her yer.
Sonunda
Yani boy da çok iyi.
Evet.
Yani her taraf tek tip.
Aynen öyle.
boy mükemmel.
Bakın.
Her taraf, önü arkası her yer aynı.
Maşallah maşallah.
Tek tane ucuna kadar doğru var.
Yan tarafa geçelim. Biraz daha ileri gidelim.
İleri
Bakın arkadaşlar.
Tabii tabii.
Bakın buraya da açıyoruz.
<laughs> Bak.
Yani çiftçilerimize yani şurayı çektik, burayı çektik diye göstermiyoruz.
Böyle. Tabii.
Bakın her yer tepeden tırnağa her yer dolu.
Evet. Görüyor musun? Hem su sıklığı bak mesela.
gel abi şurada.
Evet, boğum araları çok iyi.
Bak bak şuraya bak maşallah.
Zaten şöyle açmadan gidemiyorsun içine bak, görüyor musun?
Her taraf dolu bak.
Evet evet fark ettim onu.
Tepesine kadar dolu bak.
Maşallah.
Bak.
Şöyle
Maşallah.
Şuraya bak maşallah.
açmadan gidemiyorsun.
Evet bakın arkadaşlar yani
Bak maşallah.
Tabii.
Şuraya yumuğa bak.
harika maşallah.
Ha, al.
Bak.
Yani bu gidişatla
Döşeli.
Evet.
dekarda ortalama Yılmaz abi burada 700 kilonun üzerine 800 kilo çıkar mı?
Bu 750-800 kilo. Tahminimiz de öyle dekarda yani. Değil mi?
Rahat çıkar değil mi?
750-800 tabii. Ya çünkü şey boğum araları çok kısa olduğundan elmalar da duble. Yani hepsi böyle çoğu. Zaten en ağır basan alt meyvedir onlar. Alt meyve da tepeden doğruya kadar hep bütün duble.
Evet. Hastalık da yok. En önemlisi de bu.
Hastalık da yok. Aynen öyle.
Yani bitki çok sağlıklı gidiyor.
Evet.
Diğer tarlalarımıza da gideceğiz şimdi. Onlar da aynı. O öbür tarla pamuklar da aynı.
Şimdi onlar da aynı. Bak bir de şu var. Arada bir tane atılmayan tarla var. Bir de ona bak şimdi tamam mı?
Şahitli.
Şahitliğe bak bu tek tarla şimdi tek tarla.
Evet.
Bir de başka bir yerde bir daha var. Bir 50-60 dekar daha var orada.
Tamam.
Onlar da arada başka bir komşunun parçası var.
Orası da ortada bir tane var. Heh.
Oraya da bakacağız.
Ha, şahitli olması da
Ha, sahipli.
Tabii o şahit
Aynen öyle.
çiftçi için daha iyi.
o şahitli olmuş oluyor.
Yani arkadaşlar çiftçiler burada
Evet.
Evet.
Şuraya bak maşallah.
ne yaşadıysa onu anlatıyor. 43 dekarlık yerde tek parça dekarda 20 kilo %100 gübre siyah toprak var ve besleme ürünleri var.
Aynen öyle. Evet. Tabii aynen öyle.
Başka da hiçbir şey yok.
Başka hiçbir şey yok.
Zaten bu çıkış da farklı.
Şuraya bakalım.
Bak mesela
Değil mi?
Şuraya.
çıkışı evet
Tabandan yukarı kadar yumuk dolu maşallah.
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 çıkışı diğer pamuklardan farklı oldu.
Çıkışı erkencilik yaptı mı?
Erkenciliği yani bir celep yaptı. Erkenciliği tamam normal çıktı ama yani demek istediğim bir kalem hepsi de
Tamam.
Hepsi aynı Allah
standart.
Hepsi tek kalemde oldu.
Tabii tek kalemde standart çıktı.
Maşallah maşallah.
Biz memnunuz yani.
Arkadaşlar şöyle.
Yani Allah razı olsun, çok güzel.
Maşallah.
Süper.
Peki
Allah razı olsun.
Süper. Gerçekten.
ne demek? Allah sizden de razı olsun. Yılmaz abi, Çetin abi, o zaman gelelim asıl konumuza. Kalpten, gönülden, yürekten. Pamuk üretimi yapan tüm çiftçilerimize, Türkiye genelindeki üreticilerimize %100 gübre siyah toprağı önerir misiniz?
Kesinlikle evet.
Ne demek? Ne demek? Önermek ne demek yani? 10 numara. Yani tabii tabii.
Ben gördüm, sonucu aldım.
Domateste, biberde, pamukta, mısırda, her şeyde 10 numara.
Zaten sadece pamukta değil bak. Yani hepsinde. Yani hepsinde zaten biz başka gübre kullanmayacağız bundan sonra.
Maşallah.
Yani toprak altı olarak böyle şeyde.
Kimyasal gübreye son.
Son. Bitti.
Aynen.
Evet.
Kimyasallaşıyor. Artık yani fiyatlar da %100 gübre siyah toprak biliyorsunuz 6 yıldan beri fiyatı aynı.
Aynen. Aynı, uygun.
Çiftçinin de yüzünü güldürüyor.
Aynen.
Şu elmalara bak maşallah bak, görüyor musun?
Bakın maşallah maşallah arkadaşlar.
Yani. <laughs> Tabii.
Yani bunların hepsi harika.
Tabii.
Kozalar, yeşil aksam, hiç vurma da yok.
Taraf dolu.
Normalde bak bu sıklıkta normalde böyle koza yapmaz.
Tabii.
Niye yapmaz?
Değil mi?
Tabii yok, çok sık olduğu için az yapar.
Bak.
Bu hem bak hem 5 çentik yapıyor, hem sık yapıyor, hem şey yüklü.
Maşallah.
Evet.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Şuraya, şuraya.
Çünkü köküne bak, bir de köküne bak çek.
Şuraya.
Maşallah.
Köklerini yani kök sıklığını görüyor musun?
Şuraya.
Kökleri çok sık.
Maşallah.
Tamam.
Maşallah maşallah. Her tarafında.
Ta uca kadar dolu maşallah.
Evet.
Maşallah. Allah
Güzel.
Amin cümlemize.
nazarlardan saklasın. Allah ağız tadıyla satmayı nasip etsin.
Amin amin. Allah razı olsun.
Tarlanın her yeri bakın arkadaşlar.
Her yer aynı.
Evet süper.
Mükemmel. Mükemmel.
Nere bak, nere açık?
Mükemmel.
Gölgede bak. Evet.
Evet, gelelim şöyle.
Gölgede bak şimdi yani gölgede daha canlı oluyor.
Nereye açsan aynı maşallah.
Oo maşallah maşallah.
Tabii. Ta tepeye kadar bak ya.
Maşallah. Uca kadar her tarafı dolmuş.
Hem şu sıklığı bak bir de.
Maşallah.
Sımsıkı hiç.
Canlı da. Yeşil aksama bakın, yapraklara bakıyoruz.
Tabii aralama yapmadık hiç.
Yapraklara bakıyoruz. Tertemiz.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel.
Süper.
Çok güzel. Maşallah. Evet Yılmaz abi.
Zaten
Vallahi çok güzel, harika. Pamuk üretimi yapanlar şu videoyu izledikten sonra zaten Nasıl yapacaklarını şaşırırlar.
Zaten arkadaşlar da önerdik, geldiler, baktılar.
Aynen.
Hepsi memnun. Ne yaptın, ne yaptın soruyor hepsi. Değil mi? <laughs>
Yani dekara 20 kilo siyah topraktan başka hiçbir şey yok.
Tabii. 43 dekar 44 tane attık yani buraya. Evet.
44 tane.
Evet.
Başka hiçbir kimyasal kullanılmadı.
Başka hiçbir tane atmadık. Tabii.
Yapraktan beslemeden ürünlerinizi attınız.
Evet.
Tabii tabii doğrudur.
Tamam, mükemmel. Toprak yapısı nasıl oldu peki?
Ya toprak daha şöyle.
Daha önceden bu toprak nasıldı buranın? Sıkı sert miydi böyle?
Böyle. Şurası biraz sıkı değil, çamurlu da biraz yani böyle yapşaklı. Ondan sonra tarlayı daha şey hale getiriyor yani.
O yani o kabartıyor, nemli bırakıyor, iyi kök atıyor, iyi saçak atıyor.
Kabartıyor. Kabartıyor. Evet. Hemen böyle hazırlaması da kolay oluyor tarlanın.
Maşallah maşallah.
Evet.
Arkadaşlar yani bu videoda çiftçimiz ne gördüyse, ne yaşadıysa bunu size aktarıyor. Bunu şöyle, şöyle, şunu söyle, bunu söyle yok. Çünkü vebal işidir bu. Pamuk üretimi yapanlar şey var. Bakın kozanın bir tanesini açtı. Evet. Rıza abim.
Bak şöyle. Yani
Ne demiştiniz? 5
5
5 çentikli.
çentik.
5 çentik. Evet.
Normalde 4 mü olur bu?
Tabii 4 olur bu.
Normalde 4 olur.
Bak şu 5 tane. Bak şöyle yani şu 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5.
İkili oluyor.
Şu ikili ya şunda bir şey.
Evet.
Yani içinde 5 tane şey oluyor. Şöyle.
Bu da maşallah.
Canlı, canlıyım bir de maşallah.
Pamuk şeysi. Görüyor musun? 1, 2, 3, 4, 5.
Maşallah maşallah.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Allah nazarlardan saklasın.
Amin, Allah razı olsun.
Allah ağız tadıyla nasip etsin. Yemeği, satmayı, hayırlı, bereketli.
Şuna bak. Şuna bak.
Çünkü ülkemizin şu andaki mevcut olan durumuna baktığınız zaman bunları da yaşamak gerekiyor.
Tamam tamam doğru.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Kınık'tayız.
Kınık Poyraz'ı.
Poyracık'tayız.
Evet.
Mevki olaraktan Yılmaz Çetin ve Yalçın Çetin'in pamuk arazisindeyiz. 100% gübre siyah toprağın uygulamasından sonra pamuktaki artışı, kaliteyi, kalibrasyonu, hastalığın olmadığını gördük. Tabandan hiçbir gübre atılmadı bakın. Bu çok önemli.
Doğru. Tabii tabii.
Sadece 100% gübre siyah toprak ve üstten beslemeler, sonuç ortada. Herkese bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Muhakkak Kınık Poyracık'ta Yılmaz Beylerin yanına uğrayın. Yılmaz Çetin, Yalçın Çetin kardeşlerin yanına uğrayın. Ürünlerinizi buradan kendiniz birebir görün, talep edin. Kendileri yardımcı oluyorlar zaten, her konuda arazisine dair gezdiriyorlar.
Tabii tabii doğru.
Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi günler dileriz.
Saygılar. Saygılar.